Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Demir eksikliği ilaçları grubunda yer alan FERPLEX FOL, her biri 15 mililitrelik 10 adet şişede sunulan bir çözeltidir. Ferplex Fol'ün etken maddeleri 3 değerlikli demire eşdeğer demir protein süksinilat ve rezervuarlı kapak içerisinde bastırmakla çözelti içerisine giren kalsiyum folinat pentahidrat içerir. Demir protein süksinilat, demir eksikliği anemisini tedavi etmek ve önlemek için kullanılan bir ilaçtır. Vücudun demir depolarını doldurmak için de kullanılabilir. Emzirme ve gebelik gibi durumlarda vücudun demir ihtiyacı artar. Artan demir ihtiyacını karşılamak için doktorunuz FERPLEX FOL kullanmanızı önerebilir. Ferplex Fol'ün her bir şişesinde 185 mikrogram folinik asit bulunur. Folinik asit ise folat olarak bilinen vitamin grubundaki aktif formlardan biridir. Gebelik planlayan kadınlara gebelik öncesi dönemden başlayarak diyete ek olarak folik asit desteği verilmesi ve gebeliğin ilk 3 ayı boyunca da bu desteğin devam ettirilmesi önerilmektedir. Ferplex FOL, vücutta demir eksikliği veya folatın az bulunması sonucu ortaya çıkan kansızlığın önlenmesi veya tedavi edilmesinde kullanılır. Ferplex fol çözelti nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız önerilmektedir. Ferplex FOL yetişkinlerde doktorunuzun önerisine göre 1 ila 2 şişe 2 eşit doza bölünmüş olarak tercihen yemeklerden önce alınır. İlaç hekimin önereceği süre kadar kullanılmalıdır. Demir eksikliği belirtilerinin ortadan kalkmasından sonra vücudun demir depolarının dolması için en az bir ay daha kullanılmalıdır. Ferplex FOL sadece ağızdan kullanım içindir. Şişe üzerindeki koruyucu kapak kuvvetlice ileriye itilip kaldırıldıktan sonra kapağın tam ortasındaki hazneli kısım kuvvetlice aşağıya bastırılır ve flakon iyice çalkalanır. Daha sonra kapak açılıp su ile birlikte ya da doğrudan içilir. Ferplex FOL aç karnına alındığında en iyi sonucu verir. İlacı yemekten 30 dakika önce veya yemekten 2 saat sonra alabilirsiniz. Ancak midenizi rahatsız ederse yemekle birlikte veya yemeklerden hemen sonra alabilirsiniz. Doktorunuz portakal suyu veya bir C vitamini takviyesi ile FERPLEX FOL oral çözeltiyi aynı anda almanızı tavsiye edebilir. C vitamini bağırsaklardan demir emilimini arttırabilir. Benzer şekilde FERPLEX FOL ilacınızı çay ve kahve gibi içeceklerle birlikte almamanızı önerebilir. Çay ve kahve bağırsaklardan demir emilimini azaltabilir. Doktorunuz Ferplex ilacınızı süt ve süt ürünleri gibi kalsiyum yönünden zengin besinlerle birlikte almamanızı da önerebilir.
Kalsiyum ile demir bağırsaklarda birlikte bulunduğunda demirin emilimi azalabilir. Ferplex ilacınızı kullanmayı unuttuysanız unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. İlacın dozajını fazla almak kusmaya, mide ağrısına ve ishale neden olabilir. İlacı kullanan çoğu insan yaklaşık bir hafta sonra daha iyi hissetmeye başlar. Ancak ilacın tam olarak etkili olması 4 haftayı bulabilir. Demir depolarının dolması için ise ilaç daha uzun süre kullanılmaya devam edilebilir. Anemi durumunuza ve kan değerlerinize göre 1 ay ila 6 ay arasında demir ilacı kullanmanız gerekebilir. İlacınızı doktorunuzun önerdiği süre boyunca kullanmalısınız. Doktorunuz vücudunuzun demir ihtiyacını karşılamaya yardımcı olmak için genellikle 3 ila 6 ay sonrasına kadar ilacı almaya devam etmenizi önerebilir. Ferplex Fol'ü kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddelerine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer demir yüklenmesi durumunuz varsa, demire veya içerdiği maddelerden herhangi birine karşı aşırı duyarlılığınız varsa, demir kullanım bozukluğunuz veya talasemi hastalığınız varsa, demir eksikliğine bağlı olmayan aneminiz varsa, ciddi karaciğer, pankreas ve böbrek hastalığınız varsa bu ilacı kullanmayınız. Folat yetersizliğine bağlı olmayan ancak başka bir vitamin olan B12 vitamini yetmezliğine bağlı megaloblastik aneminiz varsa bu durumda B12 vitamini Ferplex Fol ile birlikte kullanılmalıdır. Ferplex Fol hamilelik ve emzirme dönemlerinde demir ve folat desteği olarak kullanılabilir. Ferplex Fol bazı ilaçlarla birlikte etkileşime geçebilir ve ilacın etkisi azalabilir. Bu nedenle kullandığınız diğer ilaçları Ferplex Fol uygulamasından en az 2 saat önce veya sonra almalısınız. Bazı kanser ilaçları da folik asidin etkinliğini azaltabilir. Bu nedenle Ferplex Fol bu ilaçlarla tedavi gören hastalarda kullanılmamalıdır. Ferplex Fol'ün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Bu ilacı kullanan çoğu insan yan etki yaşamaz veya hafif yan etkiler yaşar. İlacın kullanımıyla bulantı veya kusma, mide rahatsızlığı, hazımsızlık, mide ekşimesi, iştah kaybı, kabızlık, ishal, koyu renkli veya siyah renkli dışkı görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.